Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, geçtiğimiz günlerde Bolu Kartalkaya'da meydana gelen otel yangını hepimizi derinden sarstı. Bu facia ülkemizdeki binaların yangın güvenliği konusunda ne kadar savunmasız olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Ne yazık ki seçim bölgem İstanbul'da da benzer risklerle karşı karşıyayız. Sadece Kartalkaya yangınından sonra İstanbul'da yaklaşık on altı tane yangın çıktı. Örneğin dün Avcılar'da geri dönüşüm tesisine çıkan yangın veya geçtiğimiz hafta Mısır Çarşısı'na yakın bir restoranda çıkan yangın ticari, tarihi ve turistik bölgelerimizin de bu riskten muaf olmadığını bizlere bir kez daha gösterdi. Bu nedenle İstanbul'daki binaların yangın güvenliği standartlarının acilen gözden geçirilmesi ve gerekli önlemlerin alınması elzemdir. Çünkü bu yangınlar insan hayatını doğrudan tehdit eden ve önlenebilir felaketlerdir. Ve maalesef önlem alınmadığında ihmal kaynaklı cinayetlere de dönüşebilirler. Bakın, daha on ay önce seçim bölgem İstanbul Gayrettepe'de on altı katlı bir binada yangın çıktı. yirmi dokuz vatandaşımızı kaybettik. O gün herkes bu son olsun dedi. Televizyon kanalları, uzmanlar sürekli konuştular. Sosyal medyada siyah ekran paylaşımları yapıldı ve bir daha lütfen yaşanmasın diye sloganlar atıldı. Ne oldu? Hiçbir şey değişmedi. Ama Bolu faciası bize neyi gösterdi biliyor musunuz? Aynı ihmaller, aynı eksiklikler ve maalesef çok daha ağır bir tablo. Ama acı olan ne biliyor musunuz? Yarısı çocuk olan bir otel dolusu insan artık aramızda değiller. Evet, bugün İstanbul'un deprem riski var ama bu şehrin bir de yangın gerçeği var. Bu nedenle hükümete ben buradan sormak istiyorum. İstanbul için kapsamlı bir yangın planınız var mı? Biliyoruz ki yok. Bakın, bu şehirde sayısız tarihi binalar var. Yangın merdiveni olmayan eski binalar var. Bu binaların teraslarında kafeler var, restoranlar var ve itfaiyelerin bile yanaşamayacağı kadar dar sokaklar var İstanbul'da. Peki İstanbul'da büyük bir yangın çıkarsa ne olur? Ben size söyleyeyim, bu şehir koca bir alev topuna döner. Bugün İstanbul'daki yapı stoğunun yüzde yetmiş üçü doksan dokuz öncesi yapılmış. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu binaların yangına karşı hiçbir tedbir alma zorunluluğu yok demek. Çünkü mevcut yönetmelik iki bin yediden önce inşaat edilen binaların yangın önlemi almaktan muaf tutuyor. Bakın, bu binaların çoğunda yangın merdiveni yok, tahliye planı yok, yangın dedektörü bile yok. İşte İstanbul bir kıvılcıma teslim olacak kadar savunmasız bir şehir. Ama bu iktidar en basit önlemi bile almıyor. Bakın, bu yangın dedektörü ne kadar biliyor musunuz? iki yüz üç yüz liralık bir şeyden bahsediyorum ve bu dedektör aslında yangın başladığı anda algılıyor, alarmı veriyor ve insanların kaçışına da fırsat veriyor. Ama ne yazık ki bu hükümet bunu bile zorunlu hale getirmiyor.
Ben buradan çok daha önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Hükümet İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne düşman ülke muamelesi yapmaktan vazgeçmeli. İstanbul halkının iyiliği ve çıkarlarını düşünüyorsak hükümet İstanbul Belediyesi ile işbirliği yapmak zorunda. Ama görünen o ki hükümet İstanbul Belediyesi ile rekabet ediyor. Bakın bu yanlış. Hükümet ve şehir yönetimi arasında asla ve asla rekabet olmamalı. Tam tersine merkezi hükümet ve İstanbul şehir yönetimi çok sıkı işbirliği içinde olmalı. Değerli milletvekilleri, yangın bir kader değildir, yangın ihmaldir. Bu ülkede başta hükümet olmak üzere yerel yönetimler, ilgili kurumlar, herkes, hepimiz elimizi taşın altına koymak zorundayız. Mevzuattaki eksiklikler giderilmeli. Denetimler düzenli ve etkin bir şekilde yapılmalı. Yangın güvenliği standartı yükseltilmeli, ihmalin bedelini de artık vatandaşlarımız ödememeli. Türkiye artık vatandaşlarının yangınlarda can verdiği ucuz ölümler ülkesi olmaktan çıkmalı. İktidar olarak ihmallerin küllerini seyretmekten de artık vazgeçmelisiniz.